Merhaba arkadaşlar. B N B Medya Güngör Okyay ben. Bugüne kadar B N B Medya olarak birçok projeye imza attık. Bunlardan bazıları Bursa'da İz Bırakanlar, Belgin'le Beş Çayı, Benim Odam programı ve e, bunun yanı sıra en son projemiz Rüya Peşinde vardı. E, Rumeli T V'de yayınlamaya başladığımız ve sonradan e, sponsor yetersizliğinden dolayı e, kaldırmak zorunda kaldığımız bir projeydi. Aslında çok güzel bir projeydi. E, projede esas anlatılmak istenen e, Rusya'dan e, Türkiye'ye e, rüyasının peşinde gelen bir kadının hayatını anlatıyor.
Bana gel, bana gel, beni bul. Rusya'dan Türkiye'ye uzanan gerçek bir aşk hikayesi.
Fakat sponsor yetersizliğinden dolayı programı kaldırmak zorunda kaldık tabii. E, şimdi geriye dönersek, e, Bursa'da iz bırakanlar neyi amaçlıyordu? E, Bursa'da iz bırakanlar Bursa'yı iz bırakmış kişilerin hayatlarını anlatıyordu. Yani e, Bursa'ya bugüne kadar e, çok iyi hizmetler veren, Bursa'ya değer katan insanların hayatlarını anlatıyorduk. Ve bunun yanı sıra e, Bursa'da sıfırdan belirli bir yere gelmiş fabrika sahiplerimizin ve büyüklerimizin hayatlarını anlattığımız bir programdı.
Düşünmek ve söylemek kolay. Fakat yaşamak, hele başarıyla sonuçlandırmak çok zordur. Başaranların programı İz Bırakanlar sona erdi. Bir başka yaşanmış hayatlarda buluşmak için esen kalın.
Bursa'da İz Bırakanlar programını ilgiyle izliyorum. Ee, As T V'yi kutluyorum. Bursa'da iz bırakmak tabii ki pozitif anlamda güzel intibalar, güzel e, isim bırakmak, unutulmaz olmak anlamında e, algılanmalıdır. Bursa'ya hizmet etmiş, Bursa'da unutulmazlara imza atmış insanların yaşantısını toplumla paylaşmak bugünkü nesle anlatmak, duyurmak, hatırlatmak çok güzel bir medya hizmeti.
Bursa'da İz Bırakanlar programı e, bence e, bir ilki başlatıyor e, ve e, bunun e, bir şekilde e, kayıt altına alınması, bu kişilerin kayıt altına alınması çok önemli. E, ben e, Bursa doğumlu bir kişi olarak, Bursalı olarak e, Bursa'ya hizmet etmiş kişilerin e, medya aracılığıyla e, kayıt altında tutulması, onların gelecek kuşaklara tanıtılması, e, öğretilmesi çok önem taşıyacaktır. Daha önceden elimizde sadece e, kitaplar vardı ve bu kitaplar e, kitaplara bakarak e, bu kişilere, bu kişilerin neler yaptığına erişmek mümkün olabiliyordu. Ama medya e, bunları e, daha yaygın kitlelere eriştirebilir, bu kişileri daha yaygın kitlelere eriştirebilir. E, ve bu sayede e, Bursa'ya hizmeti geçmiş kişilerin e, bu programlarla e, tanıtılması çok uygun olacaktır kanaatindeyim. Teşekkür ederim.
Sonrasında Belgin'le Beş Çayı'nı yaptık. Belgin'le Beş Çayı ise e, sadece aktüel olarak e, yaptığımız bir e, programdı. İşte çay sohbeti e, şeklinde milletvekillerimiz ve belediye başkanlarımızı konuk ettiğimiz bir programdı. Ve ardından dedik ki biz yine bir sosyal bir proje yapalım. Benim Odam programını yaptık. E, yaklaşık on yedi bölüm çekildi. on yedi tane e, lösemi, hemofili, telasemi ve e, farklı hastalıklar taşıyan e, çocuklarımızın odalarını onların yaşantılarına göre dizayn ettik.
Biz Erzurum'dan Bursa'ya yeni taşındık.
Yeğenimin velayeti annesinde olduğu için, annesi de e, vefat ettiği için o zaman emniyetten aradılar.
Babası istemedi, kabullenmedi. Çöpe atın dedi. Biz nasıl atabilirdik onu çöpe?
Tabii ki biz <clears throat> e, bu projeleri yaparken sadece tek şey düşünüyoruz. Diyoruz ki biz e, bu işi yapıyorsak ya tam anlamıyla yapmalıyız. E, bu vatana, millete ve Bursa'mıza hizmet etmeliyiz bu alanda. E, biz bu işi e, yapıyorsak en iyisini yapmalıyız diye düşünüyoruz. Ki Rüya Peşinde programında e, da bunu görmüşsünüzdür. E, çok güzel çekimler yaptık. E, iyi çekimler yaptık. E, masraftan kaçınmadık hiçbir şekilde.
De Sayın B N B Medya Grup Berlin Okyay hanımefendiyi sahneye davet ediyorum. Evet, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Evet, plaketini vermek üzere yine Osman Gazi AK Parti Kadın Kolları Başkanımız Sayın Zeynep Hanım'ı, plaketini almak üzere de yine B N B Medya Grup Neslihan Subaşı hanımefendiyi ve Begüm İncekaş hanımefendiyi sahneye davet ediyorum. Şöyle alalım size.
Güngör Bey'le her an her yerde yolumuz kes, kes, kesişebilir. Bunu söyledim. Tebrik ederim Güngör Bey. Sağ olun. Sağ olun. Buyurun. Öncelikle e, bu ödülü bana layık gördükleri için Olcay Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum. İnsana dokunmak canlıya dokunmaktır. Biz de elimizden geldiği kadarıyla Bursa'da en zor işi yapıyoruz aslında. Prodüksiyon işi yapıyoruz. Bu alanda hep insanlara dokunmaya çalışıyoruz, onlara faydalı olmaya çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra da böyle olacak. İyi eğlenceler diliyorum.